Part 2'de demiştim burada tadilat yapılıyor diye. Şimdi part 4'ü çekiyoruz. Burada ekip üyesi var. <laughs> Aşağıda duruyor. Gel. Nereye gidiyor? Halil İşko bakışı.
Ya.
Şimdi gidiyoruz. Buradan gidiyoruz. Buraya tadilat yapılıyor. Arkadaşım.
Göster biraz ileri.
Burada böyle yer.
Göster.
Burada buradan hep taşındılar. Burada böyle yer var. Şurada taşındılar.
Arkadaşlar biz buradan tırmanıyoruz.
Burada Mustafa diye bir çocuk yaşıyordu. Taşındılar arkadaşlar.
Arkadaşlar biz buradan.
Bizim arkadaşımız da taşındılar işte.
Bak bizim buradan
Buradan tırmanabiliyoruz ama ben tırmanamıyorum. Zaten tırmanmak çok zor.
Bak burada Mustafa var.
Ensar gel. Ensar.
Bizi cilalamışlar. Neyse gel.
Arkadaşlar şu gördüğünüz yere çıkacağız.
Ne oluyor lan?
Burada yerler var. Su kapı.
Arkadaşlar şurası uçurum.
En son uçurum. Çok kötü bir uçurum.
Burada bir topu var.
<laughs> Telefona gel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Burada uçurum var bir de. Şurada da böyle yer var.
Arkadaşlar buradan çıkıyoruz.
İşçi çekeyim. Arkadaşlar şurada tadilat yapan biri var. <laughs> Çekin ben de.
Bana ver telefon. <laughs> Ali Fırat.
Çıkıyor.
Ayşe.
Telefon yine bana.
Arkadaşlar burası full dağ yani yokuş. Her yere çöp atmışlar.
Her yer. Çöp. Çöp. Belki buradaki çöpleri biraz sonraki videolarda toplama videosu falan çekebiliriz.
Evet.
Müsait olursak çekeriz.
Arkadaşlar Zeynep'in apartmanı gibi.
Ha şurada çekirge var. Burada boklu atletler var.
Şuradan gidelim.
Buraya donat.
Şuradan gidelim.
Ne? Arka. Dur ben şuraya donatacağım. Şurası da sarmaşık. Burada çıkılıyor ama biz ters yönden çık.
Araba geliyor araba.
Sen araba geliyor.
Şu an taşlar biz.
Araba. Buraya bir şeyler çizmiş.
Arkadaşlar burası Zeynep'in apartmanı.
Burası Zeynep'in apartmanı.
Arkadaşlar burası Zeynep'in apartmanı.
Tam nereydi?
Gel.
Yok üstten ineceğiz.
Aşağıda.
Arkadaşlar bu yol böyle bir tanıtmıştım. Hatırlamadı tekrar. Videosu oldu. Şurada bir kız var.
Arkadaşlar buraya, evet burada iki tane gıcık kızlar var.
Gıcık ediyor bizi.
Buraya gıcır gıcır evler yaptıracağız.
Ne evi lan?
<laughs>
Evi mi var? Gel.
Arkadaşlar şuradan gidelim, gözükmeyelim.
Burada yer var.
Hadi biraz öne göster, öne geri gösterme.
Burada yer var. Arkadaşlar. Kaydı.
Peki ne yapalım?
Burada ya.
Arkadaşlar bok var işte.
İnek bok.
İnek boku var.
Koku geliyorsa yorumlara geliyor yazın. Bok gibi kokuyor.
Sinek dolu. Arkadaşlar buradan gidiyoruz.
Biz şimdi ineceğiz. Ensar dur şuradan inelim. Bok gibi var. Ensar bok var. Marullar var. Bildiğiniz garul. Garullar. Burada da Zeynep Keleşi <coughs> Bu ne lan? Aha yılan. Şaka bok.
At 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 at.
Arkadaşlar biz ineceğiz.
Arkadaşlar burası erik ağacıydı ama artık şu an
Sağa doğru çekeceğim. Burada hayır.
Ali Fırat gel şuradan inelim.
Arkadaşlar çok kaygan bir yer var. Arkadaşlar çok şiddetli. Buraya biz eskiden kirpi gömmüştük.
Arkadaşlar Zeynep'lerin apartmanı.
Burada bu arada tadilat yapılıyor. Ya şuradan çık.
Gidelim ne kadar.
Burada
Zeynep'lerin apartmanını tanıtacağız arkadaşlar.
Hayır tanıtmayacağım.
Tanıtalım ya.
Hayır bak burada öpücük var. Size bundan gelsin. Görünmüyor ki. Neden görünmüyor? Öpücük işte.
Bilmiyorum. Arkadaşlar aşağı doğru ya da
Burada biz kedi maması veriyorduk. Kediler savaş yapıyor bize. Hala kardeşim. İşte oturuyor mama. 5 dakikadır video çekiyoruz. Hala mama oturuyor.
Ali Fırat şuradan gidelim, oraya tanıtalım.
Nereye? Dağı. Ben dağı tanıttım.
Hayır doğru değil, şuradan gidelim şöyle.
Sonuna kadar gidiyordu ki. O köpek olan yere, Doberman olan yere.
Arkadaşlar orada evet orada köpek var.
Arkadaşlar Doberman'ın yanına gidiyoruz.
Köpek havlıyor sürekli.
Bize saldırmıştı.
Ama zincirlenmiş ha.
Evet.
Evet bize saldı.
Saldırdı, biz zor kaçtık. Part 2'de mi ne söylemiştim. Bu da taksi arkadaşlar.
Taksi.
Arkadaşlar bu taksi.
Köpek gibi.
Köpeklere hayranıyım.
Sonra oradan yukarı doğru gideceğiz. Gösterememiştim. Çok yorgunum. Şimdi göstereceğiz.
Arkadaşlar yolu önünü göster. Aşağı göster.
Şöyle.
Dümdüz bir yer var. Göster göster. Şuraya bak. Burada dümdüz bir yer var.
Çıkıp çok dik.
Yukarıda da bir tane köpek var.
Arkadaşlar işte burası.
Şurada da köpek var.
Şurada köpek var. Part 2'de söylemiştim. Havlıyordu.
Arkadaşlar av.
Lan YouTuber'a laf ediyor. YouTuber.
Arkadaşlar gelin dağları göster.
Şu mal bir nine var mal.
Burada kurbağa var.
Ben göster. Bir tane şurada mal bir teyze var, bize hep kızıyor.
Gelin gelin.
Mal.
Arkadaşlar teyze var.
Mal.
Kızıyor geri dakika. Gelin. Gelin.
Mal ya. Böyle gıcık insanlar hiç sevmem.
Evet ben de gıcır gıcır ediyorum.
Gıcır gıcır ediyorlar çünkü.
Sanki yeni model araba baba. Arkadaşlar buraya hayvaniyet tırmalamış.
Buraya ayı tırmanır. <laughs> Yorumlara herkes ayı yazabilir arkadaşlar.
Evet.
Yazın mutlu olur.
Arkadaşlar bizim sınıf yorumlara ayı yazsın please. Bak şurada kuyu var arkadaşlar.
Ha, şurada bir yer var, hapishane gibi.
Evet orası Backrooms'a gidiyor.
Biz şu evin buradan camı var. Camından erik çekirgeye atıyorduk. Sonra insanlar bize kızıyordu, biz de kaçıyorduk. Burada her yer çöp.
Arkadaşlar işte bir buradan Bilal'in evine gitmiştik.
Bilallerin evine buradan gitmiştik.
Arkadaşlar 12 katlı iş merkezine benziyor.
<laughs> Bu ne? Bu şeye benziyor.
Evet buraya dilim.
Neslişah büfe var ya.
Evet buraya.
Neslişah'a benziyor. Yemek yeri.
Arkadaşlar yeni model kattık işte.
İlk Arkadaşlar buraya erik atmıştık eskiden Ilgaz'la. Buralar böyle.
Ilgaz'ın evini zaten.
Şuradan çıkıp da isterseniz ev vlogu.
Bir şey olmadı.
<laughs> Arkadaşlar Esra varili devirdi.
Arkadaşlar.
Burası çok güzel. Bayağı korkunç.
Backrooms var. Gelin buradan aşağı gidiyoruz artık.
Terk edilmiş yer.
Şuraya bakacağız.
Arkadaşlar buraya bakasımız geldi. Ama şuranın aşağısında köpek var.
Arkadaşlar bakın pencere var, çok korkutucu. Ben orada olsam.
Şu an yıkılabilir bile. O kadar eski bir yer.
Evet arkadaşlar görmüyor musunuz? Şuradaki her yer çökmüş.
Backrooms gibi bir yer var.
Evet.
Halı asmışlar. Halılar tertemiz, ev bok gibi. Nasıl oluyor?
Harbi.
Çok simülasyon hatası ya.
Arkadaşlar bizim ev uzaktan böyle gözüküyor.
Bak.
Apartman daha doğrusu.
Apartman şurada. Işıktan gözükmüyor.
Evet.
Burada background'umuz var. Oraya bir girmeyin sakın. Yukarı çıkıyor.
Ölebiliriz.
Girebilir.
Nereye çıkacağız? Video 10 dakikalık oldu.
Arkadaşlar burada yok, burada köpek. Arven gelmiş.
Arkadaşlar Arven kaçıyor. Demiştim Arven'in bisikleti. Göstermiştim bunları. Part 2 Part 3'te. Part 3'te bina tanıtımı yapmıştık.
Hadi gidelim Ali. Ali. Şuradan yukarı git. Hadi bitirek.
Yok. Yok daha şu neye gösterecektik?
Şu daha da şöyle gidelim. Şuraya gidelim.
Bir şeye göstermedik biz.
Yukarı.
Ben şuraları gösterdim.
Şuraları göstermedim.
Yok göstermedim.
Kuyunun oraya gidelim mi kuyunun?
Yukarıdaki kuyulara gidelim. Arkadaşlar bu video birazcık uzun olabilir.
Arkadaşlar kuyular var. Evet uzun olacak. O yüzden
Çok büyük bir kuyular var.
evet, arkadaşlar Ali Murat buradan gidelim.
Balıklar var, karidesler. Hayır oradan gitmek Memati. Memati.
Memati ben burada.
Senin ismin Memati artık.
Ya Memati ne ya? Ali Murat ya. Neyse gel.
Benim ismim de
Arkadaşlar Arven geldi her zamanki gibi.
ya küçük abi. Şimdi videomuzu bozacak.
Arven'den kaçacağız şimdi Arven. Arven çık.
Arven sen 2 dakika bir bekle.
Arven çık sen. Arven lütfen.
Arven düş, Osman düş. Düş, düş.
Sen git önüne. Sen önüne git önüne.
Arven düştü.
Hayır, ben seni videoda gördüm bir kere. Bir tane video, lan Ömer çeksene, bir tane video çekmiştin.
Arven çekiyorum.
Lan
Ya göründü mü?
Arven, oh kaçın. Arıyorum. Kaç.
Dur kaçma. Arven biz yukarını göstereceğiz.
Evet biz yukarı gideceğiz.
Tanıtım yapıyoruz.
Şurada yukarıda kuyu var. Biz oraya gideceğiz.
Arkadaşlar bu ekibimize katılmak ister mi? İster misin?
bu ister mi?
Ya ben zaten başkanım.
Arkadaşlar kamera
Gidiyoruz. Çocuk gidiyor.
Bir kere çene bana.
Ama artık sen tut. Oradan tutma.
Şimdi bir yere gidiyoruz.
Evet, gidiyoruz.
Arven sen git lan.
Ali Fırat benim saçmalık seviyesi %100.
Bak Armen'in sayesinde videoya başladım.
Sakın değil.
Şimdi ben 98 abone.
Burası. Şurası Zeynep'in, burası bizim apartman.
Ama beni çekmeyin arkamda.
Var.
Tamam Armen arka kamera Armen.
Beni çekme, annem izin vermiyor.
Tek bir şeylerle yardım ediyor.
Ben seni çekeyim ben.
Şuradan yukarı. Hayır Arven hayır.
Ha. Beni çekme o zaman.
Şuradan yukarı gideceğiz arkadaşlar.
Tamam çekmiyoruz Armen.
Sen evine git. Başka Zeynep'i çağır, onunla oyna.
Ben seni çekeyim mi? Ben seni çekeyim mi?
Gidiyoruz.
Hayır.
Kamera.
Sen git. Zeynep'le oyna.
Hayır.
Gidiyoruz. Buradan yukarı gidiyoruz.
İyi git kamera. Ya sen git o zaman lan.
Ha beni neden göster?
Ali Fırat burada.
Abi annem izin vermiyor.
Arman bizimle birlikte geliyor.
Gelsin.
Ali
Çekme ya. Harmanı. Bir şey olacak hemen.
Böyle bir tane daha bina var. Şurada. Arman hani orada duracak?
Ekibimiz 4 kişi oldu.
Ali Fırat ne yapıyorsun?
Buraya kadar geleceğim.
Bir şey
Abi ben çekeyim mi? Kameraman olayım mı?
Hayır, hayır.
Tamam hadi bak.
Arman sen yukarı kadar gelemezsin.
Ali Fırat başkan. Yok. Evet Ali Fırat. Üçümüz başlayalım.
Bakın.
Hayır.
Biz bayağı yukarı çıktık.
Ne ama?
Çekeyim Ali Fırat size.
Bilmiyorum.
Ali ve Ensar başka, ben yardımcıyım.
Neyse sen yorulma. Sen yorulma. Arman çeksin.
Hayır ya. Onun telefonu değil mi? Evet.
Neyse hadi.
Ensar onun telefonu ben bana çekiyor.
Aynen. Ama düzgün çek.
Ben de kendi videomu çekiyorum.
Evet, düzgün çek.
Ay şundan video çekmeyi inat.
Tamam. Bundan sonra.
Kaydı alacağım.
Tamam. Çekeceğim.
Aynen.
Aynen kapat. Ben çekeyim. Aa kapanmamış lan. 13 dakikada.
Şu yerleri göster ya.
Ya göstereceğiz.
Ben çok iyi çekiyorum. Ya telefonu böyle tutma, böyle.
Böyle tutuyorum. Böyle mi tutuyor?
Ali burada var mı ya? Öyle demeden.
Arkadaşlar çok soğuk hava.
Ablam dış, uzman dış, ayran dış, uzman dış, dım dım dış, tıkı tıkı dış. Buradan çıkalım.
Şimdi geziyoruz.
Buradan çıkabilir miyim?
Şimdi şuraya göstereceğiz.
Evet, burada biz Coca-Cola içmiştik.
İnsan vardı. Sarı kola içtik. Sarı kola.
Bakın şurada Backrooms'a giden ikinci yol var.
Kola sarı. <laughs> Hepsi Backrooms'a bağlanıyor. Backrooms. Şurada da biz kuyu göstereceğiz size birazdan. Kuyu birazcık mesela burada kurt izleri var.
Bizim bina. Gizli.
Çok kötü bir yer.
Bakın.
Ilgaz dedi ya. Ensar deseydi bir daha çağırırdı.
Evet. Neyse biz devam edelim.
Sen tıraşa gitmeyeceksin mi?
Hayır, burası belki gideceğim.
Ha?
Arkadaşlar burada kapı var.
Ha, gitme gitme.
Ama kapıyı kilitlemişler.
Gitme Ensar gitme.
Tam gitmeyeceğim de burada kapı var. Kilitlemişler hayvan herifler.
Tamam, giriyorduk.
Buradan gidiyorduk. Evet.
Sarı kola çaldık.
Sonra kolay. Arkadaşlar ikinci yer.
Bebek uyuyor.
Bebek mi oluyor?
Ne? Abla kızını Ilgaz da burada geldi. İkinci kademe. Arkadaş.
Bakın arkadaşlar. İşte bu yaşı.
Ya oğlum tutma. O bana tut. Hamza var.
Hamza var.
Ha, Hamza görmesin bile.
Ya Hamza görmesin. Sonra kapatacak videoyu.
Abi, abi, abi diyecek, gelecek. Sonra dayıma sor.
Ne oldu ne?
Sonra dayıma söyleyecek değil mi?
Bizimki 19 dakika.
Peki bir
Bunu.
Hayır, 15 dakika şu an.
dakika ben. Şimdi yürüyoruz biz.
Devam ediyoruz. Nereye gideceğiz abi?
Ve kuyu göstereceğiz şimdi.
Neyse ben tutayım.
Tamam.
Kurbağalar var şimdi.
Hayır, dur, nereye kadar ben...
Tamam ben buraya geçeceğim ben.
Küçükten büyük.
Arkadaşlar. Kuyu göstereceğiz. Kurbağalar kaçabilir. Ama bizim amacımız yakalamak değil, göstermek.
Abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Bakın.
Şura ova gibi bir yer.
Burada.
Girişimiz şuradan arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar şu apartmanda bir tane amca var. Çok otistik otistik bize davranıyor.
Bize kızıyor. Biz bir şey yapmıyoruz.
Evet.
Kuyularına bakıyoruz. İnşallah amca kızmaz. Arkadaşlar burada göl olmuş.
Evet. Merdiven gibi şey.
Buradan çıkıyor.
Bir tane burası var arkadaşlar.
Bak bütün kurbağalar gidiyor.
Bir tane burası var. Bir tane de şurası var. Gel.
Buraya göl olmuş.
Ne?
Arkadaşlar burada gölet olmuş.
Evet arkadaşlar, burası gölet değil de eskiden burada.
Gölet.
Çimene bakın, çok güzel.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de burası var. Burası çok derin nedense.
Bayağı bir derin arkadaşlar. Yeşil su var.
Şimdi gidiyoruz.
Bahsettiğim kuyular burada. Beğendiyseniz abone olun. Ayağıma çalı.
Evet arkadaşlar, abone olun, like atın.
Şurada da şuraya tırmanalım mı?
Arkadaşlar biz şuradan şuraya tırmanmıştık bir kere. Ben bacağımı kopartmıştım.
Hadi Ensar tırmanak. Tırmanalım.
Gidiyoruz. Arkadaşlar
Kameramız yalanlandı. Yalak.
ben buradan bacağımı kırmıştım. Ali Fırat iyi misin?
Oh. Arkadaşlar düştü. Yarrağım yine.
Ali Fırat iyi misin?
İkinci kameraman, ikinci kameraman. Elim yok oldu arkadaşlar. Elim gitti, elim. Elim yok oldu.
Ver.
Arkadaşlar elim kanıyor.
Ver.
Şimdi kalkamıyor.
Arkadaşlar Ali Fırat yaralandı, o yüzden ben çekiyorum artık. Gördüğünüz gibi. Bakın çıkacağımız yer.
Bir haberci alırım artık. 2 saattir uğraşıyoruz. Video 20 dakikaya ulaşacak. Çok uzun olmalı ama.
Şu an 18. Bakın arkadaşlar o bina.
Burada bir biraz taş var.
Ay. Geldik gelmedik. Biz şuraya nasıl çıkacağız?
Şuraya
Arkadaşlar hep çakıl dolu.
video kapandı mı?
Hayır. Hala bakın arkadaşlar. Bu kadar yürüdük.
Tamam. Düzgün tut. Yana yana yana.
Geldik. Arklar. Çık çık çık. Çıkılmıyor lan.
Evet artık dıgı dıgı dışını. Evet.
Ama nasıl? Anne.
Arkadaşlar öleceğiz. Arkadaşlar.